Kalem suresi 51-52. ayet. Şimdi öyle bir ayetten bahsediyorum ki Resulullah Efendimiz'e bu ayet inerken Allah Azze ve Celle şöyle nida ediyor. Diyor ki onlar sana büyü yapamadılar ama az kalsın gözleriyle devireceklerdi. Hatta Resulullah Efendimiz diyor ki sözle yapılan nazar sadece ve sadece eşya kırar. Yani bir yerde bir eşyanız kırılıyor, bozuluyorsa bu sözle yapılan nazardır. Bunu 3 felak, 3 nas, 3 ihlasla giderirsin. Ama gözle yapılan nazar deveyi kazana, insanı mezara sokar. Ayette de Aleyhisselam'a bu ayet indiğinde Resulullah Efendimiz sahabeye dönerek şöyle söylüyor. Ey ashab, nazar kaderin önüne geçecekti. Allah izin vermedi. Kalem suresini indirdi. Ben de nazar problemim var. Nazardan dolayı şişiyorum. Nazardan dolayı uyuyorum. Nazardan dolayı uyuyamıyorum. Ya bu nazar başıma bela açtı. Ne yapayım, ne edeyim? İşte Kalem suresi 51-52. ayet burada çok önemli. Bununla ilgili de birçok alimler, özellikle de İmam Hanbeli Hazretleri ve İmam Maliki Hazretleri, ben Resulullah'tan işittim ki bir bardak suyun içinde 41 Fatiha suresi, bu gözle yapılan nazar için olduğu için, yani ölme noktasına getirebilecek noktada olan kişiler için söylüyorum. Hastalıkları bitmiyor, psikolojik rahatsızlığı bitmiyorsa bu ağır nazardandır. Bir bardak suyun içine 41 tane Fatiha suresi, bir defada Kalem suresi 51-52. ayeti mutlaka okuyun. Sonra bu su için bunu 21 gün devam ediyorsunuz. Özellikle balıklar için, balık burçları için. Neden? Kur'an'da tek nunla başlayan ayet Kalem suresi ayetidir. Nun da balık demektir. Balık burçları nazara çabuk geldikleri için de bu ayeti okumalarını tavsiye ediyorum. Kur'an'ın şifresinden bilgi olmuş oldu. Dua eder, dua bekleriz.